Dandini dandini dastana, kınalarda giysin bostana, es bostana.
Ev yanıyor.
Arkadaşım eyvallah. Çocukları koru, gel gel, şu dipte yok ha. Gel de şurada yok, gel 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 gel. Evi açmaya çalış.
Burası da açılmıyor.
Açılmıyor, kilitlenmiş yangından. Ne yapacağız?
Hayır.
Kardeşim ne yapacağız?
Ne bilmiyorum.
Lütfen bir soru bulalım. Ah!
Ya Rabbim. Ah!
Kardeşim!
Ya Rabbim. Ya Rabbim sen bana şükürler var.
Kardeşim!
Ev yanıyor.
Kardeşim burada burada yangın yok ya, biz ne yapacağız kardeşim?
Burada nasıl kalabiliriz?
Fakirlik zaten eskidi küçükten, şimdi ne yapacağız? Yine mi fakir kalacağız kardeşim? Bebekler ölecek, bebeklere bakma. Kardeşim üst kata çıkma!
Üst,
İnemeyeceksin. Kardeşim üst kata, üst kata.
üst kat birazcık şey.
Gel üst kata çıkak.
Üst kata. Aa, dışarıda unuttum anahtarı.
Depo.
Nasıl çıkacağız?
Hayır. Depoya, depoya gidelim. Gel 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 depoya gidelim. Git depo dur. Depo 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 depo.
Burada da yangın var.
Bak burada yangın yok. Gel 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 şu.
Hayır gel bak burada var.
Ay korkuyorum.
Bak buralarda var. Buradan da çık. Ya Rabbim.
Kardeşim korkuyorum ben, sen korkuyor musun?
Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Kardeşim yukarı. Kardeşim yukarı gel.
Bebekler ölecek. Bebekler o kadar dayanıklı değil.
Gel. Kardeşim. Kardeşim şunları aç, ben camdan çıkalım.
Camdan çıkılmaz ki.
Çıkar ben atlarım. Aç camı.
Bebekle atlayamazsın.
Atlarım.
Çıkılmıyor.
Ah!
Çıkılmıyor.
Yardım. Yardım.
Yangın buraya da geliyor.
Gel bari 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 şu kattan oraya camdan paramızı kurtarak bat, aç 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 şuraya paramızı al.
Aa.
Paralar yanmış. Açılmıyor prizden. Paralar yanmış.
Paralar bende. Para
Of kardeşim ben burada sıkışıp kaldım.
Paralar bende, merak etme.
Tamam da sıkıştım ben burada. Nasıl çıkacağım burada?
Yardıma geliyorum.
Yanmıştım zaten, yanacağım şimdi.
Gel buraya gel.
Buradayım. Sıkıştım.
Tuvalette var mı yangın?
Bebek şey.
Oy, tuvalette daha çok var Allah'ım.
Ne kadar var tuvalette?
Dışarıya çıkın.
Aa, dışarı çıkmak istiyorum abla. Ay kardeşim.
Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Dışarı çıkmak istiyorum.
Aa, bebek ölüyor, bebek oluyor. Meryem ölme. Anneciğim.
Oğlum ölme oğlum, bak bak oğlum. Oğlum bak yaşa bak. Tam Luna Park. Aa!
Ya burası en azından azıcık. Gel buraya.
Çocuğu ölmek.
Çocuğum bak ölme bak. Çocuğum bak ölme, dua edeceğim tamam mı senin için, çocuğum ölme.
Ölme ya Rabbim. Ya Rabbim. Ya Rabbim.
Bismillah. Çocuklar hala gülüyor nedense.
He? Yangına gülünür mü hiç ya?
Oğlum bak. Oğlum yok. Oğlum Oğlum gitti, böyle yaptım. Oğlum yok. Oğlum dışarı çıktı. Oğlum gitti.
Beşik'te gel gel emekleyerek gelmiş buraya.
Ha, itfaiyeci geldi.
Aa, kapıyı açayım. Ay polis gelmiş kapıyı kırdı.
Kırmadık kapıyı. Ya sonunda be.
Hadi ne olur. Hadi ne olur yok et. Ne olur.
Yok et.
Yok et.
Teşekkürler. Galiba bizden büyük ya. Çok teşekkür ederiz.
Üst kat yaz, üst kat. Ha, üst kata da gitti.
Korkuyorum.
Ya Rabbim. Evimiz. O kadar para vermiştim bu eve. Hayır. Bilgisayar patlayabilir. Ya Rabbim bu ne kadar şey yıkıyormuş.
Ben korkudan dilim içeri girdi.
Burası hala yataklar yanıyor. Kız yatakları da yapsana. Yatakları da yap. Allah'ım yangın.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın.
Daha tuvalet yanıyor. Tuvalet.
Tuvalet yanıyor. Onu da yanıyor. Tuvalet yanıyor. Tuvalete nasıl gideceğiz? Tuvalete lütfen. O nasıl yanmıyor acaba? Üzerinde özel şey var. Üzerinde özel bir şey var. Çıkmadı burada. Kapıyı aç. Ee, kapıyı aç kardeşim, çıksın kız.
Evimiz artık yanmıyor. Çok teşekkürler.
<laughs> Yes. Çok teşekkür ederim. Adınız nedir? Gitti neyse. Kapıyı da kilitlemeyelim bir daha ama hırsız da girebilir.
Dedim dedim.
Çocuklarımız da korkmasın.
Tamam. Dandini dandini dostana. Dandin dandin dastana. Kırıları giymiş bostana.
Danalar gitmiş bostana.
Bostancı anayı.
Kobostancıdan hayır. Severim hayır.
Neyim onun?
E e e.
E e e e e piş piş piş. Dandini.
Dini don dini.
Şş, şş, benimki uyudu. Benimki uyudu. Buraya da koydum bebeğimi. Çünkü ben Ha, uyudu. Arkadaşım. Arkadaşım. Seninki uyudu mu? Uyudu mu? Seninki.
Uydu.
Tamam kucağımda hala. Tam koy koy bari.
Kapıyı örtün.
Kapıyı. Tamam. Esnaflar şöyle bir çabuk. Uzandıralım. Oh, uyudu. Hadi gel. Uyuyalım gel.
Hı, dur şu ışıkları kapatayım.
Kapattın. Hadi bakalım.
Kapatmadım.
Gel.
Buradaki ışık ne ya?
Ben burada yatıyorum. Ben burada yatacağım.
Ben de yan. Aa, ters dönmüş. Şunu bir düzelteyim. Şunu bir düzelteyim ya. Aa, ne oldu ya? Ne oluyor ya? Bebekleri korkutacaksın ya.
Ne yapıyorsun ya? Deli midir nedir? Deli misin?
K k k k k k k k k k.
Nerede ya? Deli.